Gerek rahmetli Aydın Salih üzerinden gerekse çeşitli bilgi kaynaklarından yararlanarak su nasıl olmalı, su ne demektir, yararlı ya da zararlı su nasıl olur, en doğal suyu nasıl elde ederiz gibi soruların cevaplarından müteşekkil bir video izlemiş olacaksınız. Öncelikle su kelimesinin ebced değeri nedir, kökeni nedir, başka dillerde nasıl telaffuz edilmekte ve ses benzerliği üzerine biraz değinelim. Su isminin ebced değeri 96'dır. Sat ve vav harflerinden oluşmaktadır. 9. yüzyılda bulunan Orhun yazıtlarında da su kelimesi asker, ordu anlamında kullanılmıştır. Su kelimesinin kökeni eski Türkçe'de sub veya suf sözcüklerine dayanmaktadır. Çince shui, Kazakça, Özbekçe ve Türkmence suv, Azerice, Kırgızca, Tatarca ve Uygurca su şeklindedir. Moğolca us, Japonca mizu, Cermence seo, Zentçe sina, Sanskritçe sava, Almanca s, İngilizce sea. Sea ve S deniz, göl, dalga, büyük su manasına da gelmek. Eski Saksonca saf, Latince sucus. Sağlıklı su nedir? Sağlıklı su içerisinde insan sağlığına zarar verecek mikroorganizmaları, protein ve bakterileri bulundurmayan sudur. Aynı zamanda sağlıklı suda kötü tat veya koku olmaz. Vücut için absorbe etmesi kolay olmalıdır. Sağlıklı su yumuşak içimlidir. Suyun aslında kirlerden arınmış olması kadar damacanaların ve plastik ambalajların içerdiği zararlı maddelerden de uzak olması gerekir. Su bizim için yaşam kaynağımızdır. Bu yüzden sağlıklı su tüketmek herkesin hakkıdır. Damacanalarda, pet şişelerde muhafaza edilen sular insan sağlığı açısından önemli tehditler arz etmektedir. Musluk suları ise içerisinde barındırdığı bakteriler, kireç, mikroorganizmalar ve organik kirler sebebiyle oldukça sağlıksız ve içmek için elverişli değildir. Damacana suyun zararlarını ele almadan önce ilk olarak ele alınması gereken konu bisfenol A'dır. Bisfenol A maddesi damacana yapımında kullanılan bir maddedir. Yapılan araştırmalar sonucu bu maddenin kanserojen olduğu kanıtlanmıştır. Su damacana içinde uzun süre bekletilmektedir. Sadece damacana yapımında kullanılan bu madde bile bu kadar zararlıyken bu damacanaların içinde bekletilen suyun zararları saymakla bitmez.
Bisfenol A maddesi suya karıştığı zaman solunum yetmezliği, kalp problemleri, cinsel bozukluklara, hatta ne yazık ki kansere yol açmaktadır. Bu denli risk taşıyan bu hastalıklardan korunmanın en etkili yönlerinden biri damacanalardan uzak kalmaktır. Damacana suyun başlıca 3 zararından bahsedebiliriz. Damacana ham maddesi kaynaklı riskler, damacana yapımında kullanılan maddelerden fosgen adında zararlı bir gaz meydana gelir. Fosgen o kadar zararlı bir gazdır ki savaşlarda bir silah olarak kullanılabilmektedir. İnsan sağlığı açısından ciddi bir tehdit oluşturmaktadır. Damacanaların güneş ışıklarıyla etkileşime geçmesi halinde bu zararlı fosgen gazı suya karışabilmektedir. Hijyen şartlarına uymayan şartlarda depolama yapılması, damacana su firmalarının çoğu depolama konusunda oldukça düzensiz hareket etmektedir. Hijyen kurallarına uygun olmayan ortamda üretilen sular, sağlık açısından her ne kadar faydalı, temiz suymuş gibi lanse edilse de bakterilerin oluşması mümkündür. Suda üreyen bakteriler insan sağlığına oldukça zararlıdır. Damacanalarda kullanılan pompalarda hava teması sağladığı için suyun çok çabuk bir şekilde bayatlamasını ve bakteri oluşum hızının artmasına yol açmaktadır. Hava ve suyun aynı ortamdan geçmesi bakteri oluşumuna neden olur. Bu ortamda oluşan zararlı bakteriler verem, tifo, ishal ve hepatit gibi hastalıklara yol açabilir. Her ne kadar damacana pompaları klor maddesiyle temizlense de bu risk ortadan kalkmış sayılmaz. Sebile takılan damacanalarda ise havayla suyun teması söz konusudur. Bu durumda havadaki tüm mikropların suya geçmesine olanak sağlar. Havadan suya bulaşan mikroplar insan sağlığı açısından yine zararlı olduğu kanıtlanmış bir gerçektir. Sağlıklı içme suyu nasıl olmalı? Sağlıklı su nedir? İnsan sağlığına zararlı olabilecek mikroorganizmaları ve kimyasalları içermeyen, aynı zamanda sağlık için gerekli mineralleri yeterli ve dengeli miktarda içeren renksiz, kokusuz ve berrak olan su sağlıklı sudur. Kokusuz, renksiz, berrak ve içimi hoş olan su sağlıklı sayılır. Fenoller, yağlar gibi suya kötü koku ve tat veren maddeler içermemelidir. Hastalık yapıcı mikroorganizmalar içermemelidir. Yeterli derecede yumuşak olmalıdır. Hidrojen, sülfür, demir ve mangan gibi elementleri ihtiva etmemelidir. Suda sağlığa zararlı kimyasal maddeler bulunmamalıdır.
Peki nedir bu kimyasal maddeler? Yani suyun içerisinde olduğu takdirde bizleri hasta eden veya kansere kadar yol açabilen hastalıklara neden olan bu kimyasal maddeler nedir? Sayıyorum. Arsenik, kadmiyum, krom, kurşun, civa gibi bazı kimyasal maddeler zehirli etki yapabilir. Bunun yanında baryum, nitrat, florür, radyoaktif maddeler, amonyum, klorür gibi maddeler sınır değerlerinin üzerlerinde olduklarında sağlığa olumsuz etkileri olan maddeler sınıfına girmektedir. İçilebilir suyun özelliklerini 3 grup altında toplamak mümkündür. 1. Fiziksel özellikler. Bulanıklık, renk, koku, sıcaklık, radyoaktivite. 2. Kimyasal özellikler. Sertlik derecesi, organik ve inorganik içerikler, pH ve zehirli bileşikler ve benzerleri. 3. Biyolojik özellikler. Bakteriler, virüsler, parazitler. Birazdan rahmetli Aydın Salih'in suyla ilgili yorumlarını, değerlendirmelerini ve su hakkında neler yapabiliriz, iyi bir suyu nasıl elde edebiliriz gibi başlıkların cevaplarını veren yazısından bazı kesitler sizinle paylaşacağım. Ama ondan önce en doğal suyu ya da faydalı suyu nasıl elde edebiliriz? Buna dair bir ipucu verelim size. 1,5 litre suya 1 gram kristal tuz pH alkali değerini 7 kat üste çıkarır. Zemzemde bu oran 14 civarındadır. Vücutta hastalıkların kaynağı olan asidozu engeller. Yine su arıtıcılarına asla güvenmeyin çünkü yararlı bakteriler, yararlı mineralleri de tamamıyla süzmüş olduğu için geriye kalan bir atık su, yani saf su elde etmiş oluyoruz. Dünyada hiçbir canlı saf suyu tüketmez. Biz insanoğlunun da bu şekilde bir suyu tüketmemesi gerekiyor. Evet, şimdi rahmetli Aydın Salih'in Gerçek Tıp Yitik Şifanın İzinde isimli eserinden su bahsini sizinle paylaşacağım. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bu dünyada ve öbür dünyadaki en iyi içecek sudur buyurmuştur. Yeryüzünde çeşitli sular mevcuttur. Ancak her su içilecek nitelikte değildir. Çünkü insan vücudunda metabolizmanın çalışması sadece buz strüktürlü yani hafif su ile mümkündür. Vücut tüm işlemlerini yegane eritici olan su vasıtasıyla gerçekleştirir. Vücut neminin dengede tutulması, yiyeceklerin hazmedilmesi, besin maddelerinin emilmesi ve hücrelere taşınması, fazlalık ve zararlı maddelerin eritilerek dışarı atılması bu işlemler dahilindedir.
Protein moleküllerini insan vücudunda birleştirerek tutan şey hafif, buz strüktürlü sudur. Bina yapımında çimentonun kalitesi ne kadar önemliyse insanın vücut yapımında su kalitesi de o kadar önemlidir. Çimento kaliteli ise bina yüzlerce yıl ayakta kalır. Kalitesiz ise malumdur, bina çöker. Su molekülleri birbirine enerji bağlantısı ile bağlanarak strüktürel bir kafes oluşturur. Molekülleri bir arada tutan bu enerji bağlantıları dışarıdan gelecek olumlu ve olumsuz etkilere açık durumdadır. Suyu hafif ya da ağır hale getiren de bu enerjinin pozitif ya da negatif olmasıdır. Japon araştırmacı Dr. Masam Emoto topladığı su numunelerini dondurup fotoğraflarını çekti. Tabii akan sular çok güzel kristaller oluşturdu. Musluk suyu ise kristalleşmedi veya bozuk kristaller oluşturdu. Sevgi, şükran ve melek yazılı kağıtlara sarılan şişelerde bulunan su, dantel gibi güzel kristaller oluştururken şeytan yazılı kağıtla çevrili şişedeki su kapkaranlık bir delik görünümü verdi. Su farklı müziklere ve resimlere de farklı tepkiler gösterdi. Televizyon, bilgisayar, cep telefonu, mikrodalga fırın gibi elektromanyetik dalgaların suya verdiği etkinin de fotoğrafları çekildi. Fotoğraflardaki kristaller şeytan sözcüğü karşısında elde edilen kristalle şaşırtıcı bir benzerlik gösterdi. Basit yazılar, dalgalar ve resimler su üzerinde bu kadar etkili olabiliyorsa, su üzerine okunan Allah'ın kelamı Kur'an ayetlerinin suyu ne kadar değiştirebileceği tasavvur bile edilemez. Dışarıdan gelen söz, müzik, elektromanyetik dalgalar ve görüntülerin şişedeki suyu etkilemesi gibi insan vücudunu oluşturan %70 oranındaki su da aynı şekilde etkilenir. Bilimsel araştırmalar ruhsal, bedensel ve zihinsel durumun kullanılan sudan doğrudan etkilendiğini ortaya koymuştur. Hasta bir bedende sıvı dolaşımı durağan hale geçmiştir. Sağlıklı olması için bedende bulunan %70 oranındaki suyun saflaştırılması ve hafifleştirilmesi gerekir. Gerçek saf su sadece kaynağından alınan sudur. Suların en üstünü zemzem suyudur. Dağ buzullarından ve eriyen karlardan nehirlere akan sular sağlıklı sulardan sayılır. Özellikle yüksek kaynaklardan aşağıya taşlar üzerinden şiddetli ve uzun süre akan, kesintisiz hareket etmesi sonucu hafiflemiş sular sağlığa faydalıdır.
Yağmur suyu da hafif sulardan biridir. Yalnız yağmur suyunu yağmur şiddetli yağmaya başladıktan 15-20 dakika sonra toplamak gerekir. Çünkü ilk damlalarla havadaki kirler temizlenir. Yağmur suyu ishali durdurur, karaciğer ve böbrek hastalıklarını hafifletir. Yaşadığınız bölgede sağlıklı su bulmak mümkün değilse evlerde bu suya benzer su hazırlanabilir. Pet şişelere veya emaye tencerelere su doldurarak buzlukta donmaya bırakın. Donmuş suyu erittikten sonra suyun dibinde oluşan kalıntılar atılmalıdır. Bu durumda en hafif, en faydalı ve tadı en güzel su buzdan yeni eritilen sudur. Buzdan eritilen su 10-12 saat canlı kalır. Sonra ağırlaşmaya başlar ve tadı değişir. Suyun ağırlaşmasını önlemek ve şifalı hale getirmek için suya Kur'an-ı Kerim okumak gerekir. Yoğurt suyu, meyve ve sebze suları hafif, canlı şifalı sulardır. Taze meyve, sebze, bol kavun ve karpuz yiyenler suya muhtaç değildir. İyi suyun bulunmadığı yerlerde meyve, sebze, karpuz yenmeli veya meyve ve sebze suları tercih edilmelidir. Durağan göl suyu hareketinin azlığından dolayı ağır sudur. Yeraltı sularının, mağara ve kuyu sularının yapısı ise serttir. Nehir suyu ile kuyu suyunun karışımı, kaynatılmış ve kaynatılmamış suların karışımları, buz ile içilen içme suları sağlığa zararlıdır. Çünkü bu farklı yapılara sahip sular hafiflik ve ağırlıkta birbirine uygun değildir. Farklı bölgelerin sularını veya farklı yapıdaki suları aynı gün içinde içmek zorunda kalan kişi 4-5 saatlik arayla su içmelidir ki birinci su diğeri gelmeden vücudu terk etmiş olsun. Depolarda muhafaza edilen ve dükkanlarda satılan sular en ağır sulardandır. Vücut bu suları hafifletmekte zorlanır. Çok enerji harcar, çabuk yıpranır, ihtiyarlarlar. Bu suları canlandırmak için suya okumak veya gerekirse kaynatıp sonra buzlukta dondurmak ya da en azından içmeden önce 3 veya 7 defa bardaktan bardağa besmele ile boşaltarak suya hareket kazandırmak gerekir. Bu hareket sudaki negatif enerji içeren ve suyu ağırlaştıran bağlantıyı kırarak suyu hafifletir. Her alınan abdestten sonra birkaç yudum su içmek sünnettir. Sabah kalkıp abdest aldıktan sonra su içmek, bağırsaklardaki kalıntıları ve gazı indirerek büyük abdestin kolay gelmesini sağlar. Büyük abdest sorunu olanlar ise her sabah yarım veya bir bardak soğuk veya ılık su içmelidir.
Sıhhatli ve genç kalabilmek için insanın günde 1-2 bardak hafif okunmuş su, yağmur suyu veya buzdan yeni eritilmiş su olabilir, su içmesi ve soğuk suya alışması gerekir. Soğuk suyun yerini hiçbir şey dolduramaz. Fakat unutmayalım, Resulullah suyu 3 solukta içer. Böyle içmenin daha doyurucu, hastalıklara karşı daha koruyucu ve daha afiyetli olduğunu söylerdi. Su ihtiyacı insanın sıhhatine ve yediği yemek miktarına bağlıdır. İnsan vücudu da bu dünya gibi %70 sudan, %30 katı maddeden oluşur. Yani her 30-40 gram kuru yemeğe karşılık 60-70 gram su tüketmek gerekir. Meyve ve sebze suları da dahil. Aşırı su içmekte hayır yoktur. Çünkü su kana karışarak kan miktarını çoğaltır. Kanın çoğalması kalbin kan pompalamasını zorlaştırır ve kalbin rızkı, atışların sayısı çabuk tükenir. Hastalık halinde şifa niyetine fazlalıkları eritmek ve çıkartmak için 1-1,5 litre su, meyve ve sebze suyu dahil tüketilebilir. Fakat iyileşince su miktarını hemen azaltmak gerekir. 7 durumda su içmek hastalıklara sebep olur. Yorgunluk ve terlemeden sonra, banyodan sonra, yemek sonrasında, yemekten hemen sonra, meyve ve kavun yedikten sonra, ayakta ve yatakta, bu durumlarda çok susanırsa ancak küçük birkaç yudum su içilebilir. İnsan tabiatına uygun olan suyu günde bir defa sabah uyandıktan sonra ve yemekten 1,5 veya 3 saat sonra içmektir. Su sabah içildiğinde bağırsakların çalışmasına, yemekten 1,5 veya 3 saat sonra içildiğinde hazma yardımcı olur. Yemekten önce su içilebilir ancak burada küçük bir ayrıntıya dikkat etmek gerekir. Yemeğin kokusunu aldıktan sonra su içmek doğru değildir. Çünkü pişmekte olan yemeğin kokusu algılandığı anda ağız ve midede enzim üretimi başlar. İçilen su bu enzimleri bağırsağa aktararak sindirimi zorlaştırır. Böyle durumlarda en fazla birkaç küçük yudum su içmek mümkündür. Maden suları kanı temizler, yaraları kapatır, beden kokularını giderir. Ancak günde bir bardaktan fazla maden suyu içilmeyeceği gibi her gün tüketmek de doğru değildir. Kişinin sağlık durumuna göre belirli maden suları doktor tavsiyesiyle gerekli miktarda içilir.
Deniz suyu hemen hemen kükürtlü su kadar etkilidir. Kükürtlü kaplıcaların sıcak suyunda yıkananlar dalak ağrısına ve dalak şişmesine, karaciğer hastalıklarına, romatizmaya, felce, alerjiye, yaralara, eklem ve cilt hastalıklarına şifa bulur. Demir ve bakırlı kaplıca suları böbrek, dalak ve mide için çok faydalıdır. Gençlerin soğuk suyla abdest almaları ve gusletmeleri fevkalade yararlıdır. Soğuk su, sinirsel hastalıklara, böbrek ve yumurtalık iltihabına, ayrıca diğer iltihaplı ve ateşli hastalıklara iyi gelir. Ancak tüberküloz, sara ve karaciğer hastaları tedavi olmadıkça soğuk su kullanamazlar. Ağır hastalık geçirenlerin, ameliyattan çıkmış zayıf insanların ve yaşlıların ılık su kullanması daha uygundur. Sıhhati yerinde olanlar sıcak suya muhtaç değildir. Muhtaç olsalardı Allahu Teala suyu kaplıca suyu gibi sıcak yapardı. Sıcak yaratırdı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem güneşte ısıtılmış su ile abdest almayı veya gusletmeyi yasaklamış ve şöyle buyurmuştur. Güneşte ısıtılmış suyun kullanılması cilt hastalığı meydana getirir. İmam Şafii Hazretleri güneşte ısıtılmış su ile abdest alınmasını mekruh saymış, hatta bu su ile çamaşır dahil yıkanmasını uygun görmemiştir. Oysa günümüzde sokaklarda ve vitrinlerde aylarca güneş altında beklemiş pet şişelerdeki suların günde 3 veya 6 litre tüketilmesi doktorlar tarafından tavsiye edilmektedir. Son birkaç yıldır içme sularına kokuşmasını önlemek ve tazeliğini korumak amacıyla karbon nanoparçacıklar katılmaktadır. Polikarbon su. Ağız yoluyla vücuda giren nanoparçacıklar dokularda depolanır, hücrelerdeki metabolizmayı karışarak mutasyonlara yol açabilir. Sizler de bu kanalda değinmemizi istediğiniz konuları bize yorum kısmından ulaştırabilir, Instagram hesabımızdan ulaşabilir ya da WhatsApp iletişim hattından soru ve görüşlerinizi, değerlendirmelerinizi bize iletebilirsiniz. Ve unutmayınız ki şifa Allah'tandır. Bize düşen duayı icrada aramaktır.